Evet arkadaşlar, bugün size güneş enerjisi santralinin nasıl çalıştığını ve ayrıntılarını anlatacağım. Burası 5 megawatt bir güneş enerjisi santrali. Şu an ben santralin ortasındayım. Öncelikle arkadaşlar, güneş panellerimiz REC markadır. Güneş panelleri bölge bölge hücrelerden oluşur. Bu hücrelerin birleşmesi ve devamında diğer hücrelere seri bağlanmasıyla beraber string dediğimiz, yani şöyle panellerin altından da göstereyim. 22 panel bu konnektörler sayesinde, bunlar Junction Box'lar arkadaşlar, panellerin altında birbirlerine seri bağlanmasını yarayan Junction Box'lar. Paneller birbirlerine seri halde bağlı bir şekilde. 22 panel bir string oluşturur arkadaşlar. Panellerin bağlantıları bir string oluşturur. Buradan elde ettiğimiz güçle bizim sahalarımızdaki invertörlerimiz Huawei marka. Her 22 panel bir string şeklinde, böyle artı eksi şeklinde. Birinci string, ikinci string, üçüncü string, dördüncü string, 5, 6, 7, 8 diye gidiyor arkadaşlar. Bizim invertörlerimiz 40 KTL. Elde ettiğimiz DC gücü invertörler sayesinde AC güce çeviririz. AC güçten toplama panoları sayesinde. Hemen açıyorum arkadaşlar. Evet, toplama panolarımız. İnvertörden çevrilen güç bu şekilde toplama panosuna klemenslerle, termik manyetik şalter korumalarıyla beraber bu şekilde ilk gücü burada topluyoruz arkadaşlar. Burada topladığımız enerjiyi her ACCB'den L1, L2, L3 fazı olmak üzere ana dağıtım panosuna gidiyoruz arkadaşlar. Bu da trafo merkezimiz. Her 1 megawatta bir trafo merkezi olur arkadaşlar. Trafo merkezi. Şu an açacağım bölüm ana dağıtım panosu.
Kullandığımız röle Titronic marka röle. Bu röle frekans gerilimlerinde açmaya, kapamaya, elektrik kesintilerinde şalteri açmaya, kapamaya yarıyor. Şimdi şalteri de göstereceğim. 2000 amperlik ABB marka şalterimiz. Evet arkadaşlar, boxlardan toplama panolarından gelen her bir faz bu şekilde ana dağıtım panosuyla baralarla birleştiriliyor. Gördüğünüz gibi. Ortada parafodurumuz var. Yukarıda sahanın aydınlatması, priz beslemeleri, referans gerilimlerinin yer aldığı sigorta bölümü bulunuyor. Burada bir tane yedek sayacımız mevcut. Alttan gelen kabloları görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz önceki boxlardan gelen. Evet, şimdi trafomuza geçelim. Burası trafo bölümümüz arkadaşlar. Şu an santralimiz üretimde. Ana dağıtım panosundan gelen kablolar trafomuza giriyor. Hücrelerden gelen biraz sonra hücreleri de göstereceğim arkadaşlar. Bu bölümde ise giriş, çıkış ve ölçü hücrelerimiz yer almakta. Burası ölçü hücresi. Yani ürettiğimiz elektriği burada ölçüyoruz. Üzerindeki beyaz şey modem. Enerjisa uzaktan okuma yapmak için bu modemi kullanıyor. Yani sahalar çünkü genellikle ulaşımı zor olan yerlerde olduğu için bu şekilde. Yukarıdaki taraflardaki bunlar kumanda panoları. Kumanda panosunun devresi. Ion cihazı, enerji analizörü. Gördüğünüz gibi. Burada yerde bir tane redresörümüz var. Burası aydınlatma panomuz, çalışma olduğu için açık. Burası haberleşme panomuz, sahayı uzaktan üretimimizi izlememize yarayan. Burası invertörlerle bağlantılı. Fiber altyapı kullanıyoruz biz sahalarımızda.
Burası giriş hücresi arkadaşlar. Burası ölçü hücresi, ölçtüğümüz hücre. Burası da çıkış hücresi ve ana dağıtım panosu. Trafo merkezi birbiriyle bağlantılı şekilde invertörlerle. İşte güneş enerjisi santralleri bu kadar. Genellikle basit bir yapıya sahipler. Tersten gösteriyorum şu an. Şimdi düzden de göstereceğim. İşletme bakım maliyeti ucuz. Çok fazla arıza gerçekleşmez güneş enerjisi santrallerinde. İşleyişi bu şekildedir. Tamamdır arkadaşlar.